Gazetesinin iddiası doğrultusunda Hülya Avşar ve kızı Zehra Çilingiroğlu'nun köpek diyeti, köpek maması diyeti yaptığı iddialarını bakalım diyetisyen doktor Murat Topoğlu ne diyecek? Murat Bey şu anda telefon attığımızda. Murat Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Öncelikle iyi yayınlar diyorum. O konuklarımıza da sizlere de iyi akşamlar.
Çok teşekkür
İyi akşamlar.
ederim. Evet, iddia edildiği gibi bir diyet mümkün müdür?
Vallahi ben 28 senelik meslek hayatımda 50 bin küsür civarındaki zayıflama hastasıyla uğraşan bir hekim olarak her şeyi duydum da <laughs> köpek mamasını da bugün ilk defa duydum. Yani olay nereye gidiyor ben de anlamıyorum artık. İnsanların zayıflama sektörü diye bir sektör kurulmuş. Bir de işin internet tarafına yansıyan kısımları var tabii ki. Dolayısıyla halkın bu tarz şeylerle aldatılmasından hakikaten çok acı duyuyorum. Öncelikle köpek mamaları veya köpek bisküvilerin içindekilerini bir inceleyecek olursak, bunların içinde kanatlı hayvanların organlarından tutun, pancar küspesinden hayvansal yağlar, kuzu kemiği tozu, somon balığının eti, pancar küspesi gibi bir takım sakat atlar da var biliyorsunuz. Ve sizler de hepiniz bilirsiniz ki mama ile beslenen köpekler normal evde yiyen köpeklerden daha şişman olur, tam tersi. Yani dolayısıyla pek sağlıklı bulmuyorum ben böyle bir uygulamayı. Sonuçta onlar sadece köpekler için hazırlanan veya hayvanlar için hazırlanan bir takım yemlerin insanlar tarafından tüketilmesini sağlıksız olarak görürüm.
Evet. Ya peki diğer diyetler için ne söyleyeceksiniz Murat Bey? Şu anda pek çok diyet yapılıyor.
Ondan evvel başka bir şey sorar mısın lütfen?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bir hekim olarak öncelikle
Tabii.
Hülya,
Çok özür dilerim.
kilolu olmanın bir hastalık
Buyurun.
yok konuşsun da.
olduğunu öncelikle kabul etmemiz gerekiyor. Yani biz bunu kozmetik bir olay olarak gördüğümüz takdirde bu tarzda işte şu otu kullanın, şu kadar zayıflanın, işte şu diyeti yapın, şu ünlü diyetini yapın, yok işte bir ara İsveç diyeti çıktı, Norveç diyeti çıktı, Etiyopya diyeti de çıkacak diye bekliyorum yakında. Dolayısıyla bu tarz şeyler kişiye özgün olmalı diye düşünüyorum. Çünkü bakın ben 7 yaşıyla 82 yaşındaki hastalık grubuyla çalışıyorum. Yani 7 yaşındaki <clears throat> kilolu olan bir küçük çocuğumuzun kalkıp böyle şeylere yeltenmesini çok sağlıklı bulmuyorum.
Evet.
Ve televizyonda da gün geçmiyor ki bir ölüm haberlerini izlemeyelim yani.
Sacit Bey, sizin bir sorunuz vardı galiba Murat Bey'e. Evet. Sorunuzu alalım.
Bir şey sorar mısınız? Hülya Avşar gibi aklı başında son derece tecrübeli bir kadın kendine, kendisi veya kızına köpek kurabiyesiyle yemekle diyet yaptıracak kadar
Kızına.
Sıyırdı mı kafasını? Buna inanır mı Murat Topoğlu?
Murat Bey.
Ben tabii ki bilmiyorum yani.
Hayır, buna inanıyor musunuz?
Ben de pek imkan vermiyorum böyle bir şey ama yani hayır, böyle bir şeyin konu olması bile <laughs> konu olmaması gerekir diye düşünüyorum.
Tek cevap. Evet veya hayır. Şimdi ben böyle cevapları sevmiyorum arkadaş ya.
Hayır hayır, bir şey söyleyeceğim.
Siz Hülya Avşar'ı biraz evvel tarif etti.
Murat Bey doktor abi. Murat Bey uzmanlık alanı değil ki.
Biliyor, ben tanıyorum Murat Bey'i. Tanıyorum.
Ama onlar
Ben insan olarak bir şey soruyorum.
Tabii buyurun.
yalanlamıyorlar ki Zehra ve Hülya Avşar.
Ya şeker kardeşim, bir tane almıştır. İnsan denemek için, şimdi ismi lazım değil. Benim çok samimi bir arkadaşım kazara gitti Londra'da talebeyken, gitti konserve aldı geldi. Köpek konservesi yedi adam kazara ya. Yani insan, bir dakika müsaade var, bir dakika.
Yok yok, kusura bakma abi. Kabul ediyor, açık açık yazdı abi.
Ya anlatamadım. Diyorum ki ben onu anlamıyorsun dediğimi. Almış bir tane yemiştir, bakmıştır tadına, şuna buna, tamam. Ben genel yapısı itibariyle Hülya Avşar bundan diyete başlayıp da bunun köpek bisküvisi olduğunu ya kurabiyesi olduğunu bile bile bununla diyet yapacağına inanıyor musunuz?
Yapmış abi, onların beyanı için komedisi burada zaten.
Bak öyle demiyor Hülya Avşar. Diyor ki bir tane yedik, bu da diyor kalktın bunu buraya yazdın, bizi rezil ettin diyor. Yani şimdi bir tane yedik, baktık
Sen bugün bir Hülya Avşarcı oldun be abi.
ben Hülya Avşarcı falan, Hülya Avşar'a
Repertuar bilmiyor dedik, sana ne dedin? Kızı yazdır, diyet yapıyor diyor, diyorsun ki ondan sonra yapmıyor.
diyet yapıyoruz demiyor kız ya, diyet yapıyoruz demiyor ki. Hülya Avşar'ın tweet'i ortada.
Ne yazdı abi?
Bir tane yedim, yani bir tane denedik yedik, tadı da fena değilmiş, bizi rezil ettin diyor. Şimdi bu diyet yapıyor anlamında.
Ne diyecek? Çok affedersin, biz her gün köpek maması yiyoruz der mi Hülya Avşar? Hülya Avşar bu ülkede ne zaman pot kırmıştır da bunu kabul etmiştir?
Ya pot kırmak başka bir şey, köpek.
Hülya Avşar öyle bir tanımladın ki 7 üniversite bitirmiş, 10 dil bilen bir kadın gibi.
Ya arkadaş yani her benim
Hülya Avşar gibi aklı başında. Daha hiçbir aklı başındalığı hatırlamıyorum abi.
yani Hülya Avşar senin söylediğin potları kırıyor diye köpek mamasından diyet yapacak kadar da artık kafasını sıyırması lazım ya.
Abi onların ikrarı zaten. Onların ikrarı.
Diyet yaptık demiyor ki ama tweetinde be. Erol niye böyle söylüyorsun ya?
Abi kızı, kızı, kızı.
Ya kızı diyet yapıyorum demiyor ki.
Abi Twitter'a yazılan ve silinen şeyler var.
Allah Allah. İyi
Yani orada bunu arkadaşına da önermiş, o da yapmış.
İyi tamam o zaman. Demek ki
Hülya Avşar hiç evet biz bunu söyler mi? Hülya Avşar neler yazıyor sonra ben... Hülya Avşar ne yaptı biliyor musun? Twitter'ına kendi. Film sanatçısı değil mi abi?
evet.
Film nasıl yazılır?
F L I M.
Evet. Hülya Avşar film, F-İ-L-İ-M diye yazdı defalarca. Ben de ona tweet atmıştım o dönem. Dedim ki Hülya Avşar sen sinema sanatçısın. Daha filmin film olarak yazılışını bilmiyorsun. Onun üzerine Hülya Avşar ne cevap yazdı? Aa dedi, ben içerideydim, hizmetçim yazmış tweetimi. Şimdi Hülya Avşar ne zaman hatasını kabul etmiş? Herkesi Z ile söyleyen.
Domatesi Z deyip domates diyen, domates diye bir sebze yoktur Hülya Avşar. Domates vardır. Patates yoktur. Patates vardır. Herkes demek kez kere demektir. Herkes her kere demektir. Herkes S ile biter. Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, bu arada Murat Topoğlu'na çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığı için.
Yani Murat Bey'in tarif ettiği bu...
İyi geceler diliyoruz Murat Bey. Çok teşekkürler.
Ben bir tek şeyde bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki çok güzel program yapıyorsunuz ama bu tarz şeylerin kamuoyunda bir şeyler açıklandığı zaman özellikle bunu izleyen insanların yani bir bak bu ünlü insan bunu kullanıyor gibilerinden var yok tabii bilmiyorum ben o olayı ama gerçek olay nedir? Fakat böyle bir şey iddia gibi bir şey ortaya atıldığı zaman insanların bunu takip etmesiyle çok yanlış sonuçlar doğurabileceğine inanıyorum halkın sağlığı açısından. O açıdan ben bu kısmın üzerinde durmak için özellikle bağlandım. Öncelikle çok iyi yayınlar diliyorum tekrar size. Ama öncelikle sağlıklı beslenme, sağlıklı kilo vermeyi her zaman hekim kontrolü altında yapılmasını tavsiye ederim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi geceler.
İyi akşamlar efendim.
Sağ olun.
Şimdi burada şu var. Gerçekten ortada büyük bir sağlık örnek rol model skandallığı var. Bunu işte bu biraz önce altını abartarak niye kalın kalın çizdim biliyor musunuz abi? Televizyonda Hülya Avşar bir reklamda herkes derse ki diyor zaten bu hep medyadaydı. O zaman yeni jenerasyon çoluk çocuk onu zaten ona göre sanatçı rol modeldir. Onu öyle algılıyor. Şimdi bu köpek maması yerse ondan sonra yarın
Ya köpek mamasından yarın çıksa dese ki ben köpek mamasından diyet yaptım derse ve buna da inanıp da gidip bunu rol model olarak kabul edip bunu uygulamaya koyan o zaman aklına şüphesi varım ben.
alıyorlar abi, niye almasın? Merak ediyor millet abi.
Şüphe ederim ya.
Sanatçı ne yapıyorsa merak ediyor.
Ya niye?
Hani burada başka bir sürü şey var. Hülya Avşar, ben sırf bir gün, bu sinema sanatçısı ya, bir gün sırf merak ettim. Bir gazino çalışmamızda kuliste dedim ki, espri olsun diye dedim.
Hı.
Sen dedim Hülya Avşar, Figaro'nun düğününe gittin mi dedim. Hülya bana ne dedi biliyor musun abi?
Ne dedi?
Beni çağırmadılar ki gideyim dedi. Bunu söyleyen bir sinema sanatçısı. O yüzden doktora sordun ya abi, Hülya Avşar gibi aklı başında falan falan. Ben aklı başında değil demiyorum ama bu bir kültür meselesidir.
Ya aklı ya deli mi yani ya ben Hülya Avşar'ı müdafaa etmek için söylemiyorum.
Hülya Avşar kültür. Müdafaa ediyorsun abi.
Köpek mamasından diyet yapacak kadar o zaman hep beraber
Ya aile ikrar ediyor. Sen onu doktora soruyorsun. Doktor ne bilsin? Doktor Hülya Avşar hakkında beyan edemez.
o zaman imza toplayıp götürüp tedavi ettirin arkadaş.
Doktor olarak bilgisini beyan eder.
Affedersin ya.
Yani şimdi burada bakın ne söylüyor doktor bey. Diyor ki bunun içinde bir sürü sakatat var.
Kendi bilmiyor mu yani?
Bilmem ne var. Ya yediğini söylüyor kadın. Kızı da açıklamış.
Şimdi bu zaten VTR'nin nedeni bu.
Ya ben...
Bu VTR'nin hazırlanma nedeni de bunun gazetelerde boy boy yayınlanmış olması. Daha sonra silinen tweetler de var.
Ne diyor bundan, biz diyet mi yaptık diyor.
Hayır, neyini savunuyorsunuz Hülya Avşar'ın? Çok özür diliyorum ben abi.
Ya anlatam...
Hülya Avşar'ı savundun ya, dedin ki abi adama tanımlarken.
Hülya Avşar'ın bir şeyini savunmuyorum kardeşim. Savunduğum şey şu benim. Savunduğum şey şu. Köpek mamasının bu kadar içeriğini bilmekten aciz olamaz biri ya.
Peki aciz olamayacağına nasıl kanaat getirdiniz diye ben Figaro örneğini verdim.
Kazara, bir dakika, kazara. Ya şimdi Figaro düğününe gittin mi gitmedin mi bu aynı şey değil Erol.
Peki sizce gündem olmak için böyle bir şey yapmış olabilir mi Hülya Hanım?
O daha büyük bir ihtimaldir. Bu tamam.
O zaman o ihtimalde büyük bir kötülük değil midir topluma rol model olarak?
Bu nasıl bir toplumdur ya? Köpek mamasından diyet yapıyorum diyene bunun peşinden adam mı yürür ya? Bunun dediğini ciddi.
Şu anda yapılan diyetlerin %90'ı kulaktan dolma ve böbrekleri, karaciğeri iflas ettiren.
Ne?
Abi isim vermeyeceğim, bu ülkede tütün eksperini profesör zannedip herkes diyetler yapmadı mı? Tütün eksperi, sen kimi kastettiğimi anlıyorsun.
Ya
Tütün eksperi aylarca yıllarca program yaptı bu adam, profesör zannedilip hiçbir diploması, gerçek bir zayıflama ehliyeti olmadığı halde tütün eksperini biz baş tacı yaptık toplum olarak.
ona kim o yolu vermiş? Ona bu işi yaptıranı eleştireceksin. Adama sen bu yolu verirsen adam yapar. Niye yapmasın ki?
Neyse abi, Figaro'nun düğününe çağırır Hülya Avşar.